Zombie Cathers oynayacağız sizlerle beraber. Bu bölüm 10 sezonda bir sezon olacak. Ondan sonra devam edecek. Oyna. Mülayim nerede? Mehmet nerede? Bas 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 bas. Bugün arkadaşlar 4 maç atacağız. Zombiler bulunmuş. Yakala. Evet arkadaşlar. Atladım abi. Atladım abi. Mülayim. Mülayim, onu yakalayamazsan seni görevden alacağım. Mülayim yakala onu, Mülayim yakala onu. Abi özür dilerim ya. Bunları yakalayacağım. Abi niye zıplamıyor? Niye zıplamıyor kardeşim ya? Yakaladım abi. Helal olsun Mülayim sana. Vur Mülayim. Evet arkadaşlar, yanımda kardeşim var. O da bir merhaba desin. Çınar, gel bakalım arkadaşlara merhaba de.
Merhaba.
Zombiler bulunmuş. Evet arkadaşlar, devam edelim. Atla Mülayim. Atladım abi. Bir vurdu. Bir mumdur. İki mumdur. Üç mumdur. Dört mumdur. 14 mumdur. Mülayim şarkıyı bıraksın. Bu şarkının sırası değil. Abi bunlar ne böyle? Çek bir duman, çek bir nefes. Hop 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 hop, Mercedes. Yes. Fazla 5. Arkadaşlar. Lütfen. Oha abi kaçırdım abi. Bir şey olmaz ben bunu yakaladım sonuçta. Evet abi yakaladım. Şuraya bir bıraktı. Bırakamadım.
Yakalayamadım abi. Olsun mülayim, sorun yok. Hiç sıkıntı yok. Daha fazla yakalayalım. Ondan sonra arkadaşlar reklamlardan sonra geliyor. Ondan sonra yakalar. Evet. Hadi mülayim, bunları kaçırmayacağım. Bak kaçırırsan alacağım gerçekten görevden seni. Tamam abi kaçırmayacağım, söz. Gel lan buraya. Aha yakaladım ikisini de. Helal olsun mülayim. Ben de. Hop sen nereye gidiyorsun? Yakaladım. Mehmet al bakayım. Aldım aldım. Sorun etme. Yakaladım bir tane. Helal olsun mülayim. Çaylak oldun lan.
Abi bütün
Evet arkadaşlar, arabaya dönelim artık biz. Şuradan satalım. Çınar size bir şey diyecekmiş. Söyle Çınar.
Abone olmayı
Evet arkadaşlar, para geliyor. Para yağmuru. Arkadaşlar devam edeceğiz. Yükseleceğiz. Bir seviye atlayınca çok güzel olacak. Onlara benden bahsedecek, bir duman edecek. Nerede bu kanıtımda da kanser yok. Helal olsun mülayim. Sağ ol abi. Şöyle yarasayı yakalayabilir miyim? Yakalarım tabii. Ben çaylağım. Çek. Çek. Şarkıyı bırak da zombiyi yakala. Geç onu. Ya yakalayamadım abi. Sorun yok mu? Arabaya dönelim biz artık.
Abi sana
Evet arkadaşlar, seviye atlayalım. 6 seviye olduk. Yeni ekipman geldi. A. Şuradan Ruhi diyor ki evet. Aman Ruhi diyorum. Harika bir zombi aldım.
Evet arkadaşlar. Çıksın şu bir. Helal olsun mülayim. Sorun yok abi. Sesine ne oldu? Değişmiş. Abi çaylak oldum ya, bundan sonra böyle. Abi ben senin eski sesini daha çok seviyorum. Tamam abi, eski sesini dönüyorum. Evet arkadaşlar. Mükemmel. Şu yarasayı alayım. Hoppa. Mehmet al. Aldım. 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 Senin sesinden ne oldu? Benim de öyle oldu. Senin gibi oldu. Ya. Ben senin eski sesini daha iyi. Tamam, ben de döneyim. Bu güzel. Arabaya dönelim arkadaşlar. Arabaya dönelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Videoyu mülayim kapattı arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.